Asinspotlight ve Keepa ile ilgili araştırmada arkadaşlar biz Grabber taraflarını şu an bu içerikte incelemiş olacağız. Yani bir analizle alakalı güçlerini kıyaslamıyoruz. Bir Grabber olarak detaylandıracağız. Çünkü önemli bir bilgi var burada. Bunu kaçırmanızı istemedim.
Şimdi Keepa ve Asinspotlight ile ilgili ben bir filtreleme yapmadan arkadaşlar, YouTube'da çok popülerdir. Genellikle böyle mağazaların ID'lerini ya da mağazaların linklerini kopyalayarak oradan ürün araştırması yapmak ya da o ürünleri direkt mağazaya atmak. O mağazalardaki çok böyle BSR'si yüksek ürünler sadece BSR yeterliymiş gibi sanki. Bunlar üzerinde mağazaya nasıl ürün alınır gibi videolar çok vardır arkadaşlar. Ben de geleneği bozmadım ama tabii mağazaya almak için değil, sadece o mağazalardaki verileri bu iki yazılımda karşılaştıralım. Yani veri sütunlarını karşılaştıralım diye aldım tabii ki. Asla mağazaya almak için değil. Şimdi şu an Keepa'nın sonucunu alacağız. Şimdi Keepa bize bir sürü veri veriyor. Birçok. Bakın ürün açıklamaları, ürün resmi ile ilgili URL, title'ı, açıklamaları, description'ları, özellikleri, bütün detayları verebiliyor. Bu kadar detay, en azından bu ürün açıklamaları ile alakalı olanlar, description ile ilgili olanlar, ürün resimlerinin URL'leri bizim için önemli mi derseniz hayır arkadaşlar. Bizim için önemli değil. Bunları silebiliriz. Fakat ilerledikçe çok fazla teferruatın da Keepa'da geldiğini görüyorum Asin Spotlight'te kıyasladığımda. Şimdi videonun başlığında biz Grabber diye bir kelimeye atıfta bulunduk. Ürün analizinden bahsetmedik. Bir grabber olma, ürün toplayıcısı özelliğinden bahsettik. Keepa başlı başına bir grabber değildir arkadaşlar aslında. Ama grabber olarak da çalıştırılabilir. Bir anahtar kelime, ürün, farklı mağazaların linkleri, bunların tamamı Keepa'da da Asin Spotlight'ta olduğu gibi veri toplama başlangıcı olarak girilip bu asinleri komple bizim önümüze getirebilir ve bir analizi de ardından yapabiliriz. Ama Asin Spotlight ve Keepa arasında şöyle bir fark var. Misal biz şimdi ilk veri al dediğimizde bize şu an bakın yukarıda da gördüğünüz gibi detaylı bazı şeyleri, sonuçları bize veriyor. Asin Spotlight'te bu iki aşamadır. İki aşamada yapılabilir. Ama Keepa'da bir kere işlem yap dediğiniz andan itibaren size bütün veriyi verecek. Şimdi önce buradaki verileri bir anlatalım. Sonra Asin Spotlight'ta da bunlar var mı? Onları görelim. Ve Grabber başarısından da bahsedelim. Yani toplayıcılık özelliğinden de bahsedelim. Çünkü bizim amacımız satış yaptığımız ülkeye Birçok ürünü bulup analizlerden, filtrelerden geçirip satışa sunabilme durumudur. Herkesin erişebileceği ürünleri bu şekilde işleme koymak da olabilir ama herkesin erişemeyeceği ürünleri de kolay kolay göremeyeceği ürünleri de analiz edip mağazanıza almak size fark yaratır arkadaşlar. Konumuz da o yüzden zaten bu. Şimdi ben Keepa'da şu an anlık Sales Rank verisini görebiliyorum. Şu anki Sales Rank verisini. Onun dışında 30 günlük, 30 gün içerisindeki ortalamayı da görebiliyorum Sales Rank verisi olarak. Devam ediyor. 90 günlük ve 180 günlük Sales Rank verilerini görebiliyorum. Burada hızlı bir kıyaslama yapacak olursak artışlar, düşüşler ya da stabilizasyonun da olup olmadığı BSR verisi olarak stabilizasyonun olup olmadığı tabii ki burada bize sunulabilmiş oluyor. Onun dışında bu standart veriyi yüzdelik olarak da bana bir günde ya da 7 gündeki düşüşünü bana verebiliyor. Ya da hemen yanda bakın 30 gündeki düşüşünü ya da 90 gün gibi düşüş oranlarını veriyor. Bu düşüş negatif değil. Burada sıra kapma, yer kapma olarak bir düşüş algılamalısınız. Yani bu olumlu bir durumdur. Ya da negatif olarak da bu Sales Rank Drop verileri burada önümüze de gelebilir. Eğer düşüş fazlaysa BSR kazanmıştır. Düşüş yok ya da negatif yönlüyse düşüş kaybetmiş ya da statik olarak kalmıştır. Bu ürünle ilgili tabii ki ürünün satış yeteneğiyle ilgili bize ne yapar? Veri sağlar. Bir çıktı almış oluruz. Evet, Keepa bize bunları veriyor. Onun dışında buradaki Sales Rank Lowest'ı, Sales Rank Highest bölümlerini yine verebiliyor. Devam edelim. Sales Rank Drop Last 90 day, 90 günlük ve 30 günlük yine düşüşleri verebiliyor. Şimdi referans alınan, Sales Rank'teki referans alınan ana kategoriyi de verebiliyor arkadaşlar ve beraberinde alt kategoriyi veriyor ve alt kategorideki pozisyonunu, yani sıralamasını da bize sunmuş oluyor. Önemli mi? Kesinlikle önemli arkadaşlar bu. Hem drop için önemli hem online arbitraj için önemli bir durum. Şimdi Keepa bize normalde arkadaşlar veri olarak satın almayla alakalı önümüze bir Helium gibi satın alma derlemesi vermez. Keepa ağırlıklı olarak BSR üzerinde bize yorum yapabilme imkanı sağlar. Fakat çıktılarında arkadaşlar birçok ürün için söylüyorum özellikle geçen ayki satış verilerini evet görebiliriz.
Review bölümünü yine görebiliyoruz. Onun dışında 30 günlük review'i, 90 günlük review değerlerini, 180 günlük review değerlerini yine inceleyebiliyoruz. Şimdi bu yine bizim için aslında gereksiz bir veri değil. Çünkü incelemelerdeki arkadaşlar, review'lerdeki oranlar, işte aylık, 180 günlük, 1 günlük, 90 günlük değişkenlikler yine hızlı bir matematikle size satış verileri hakkında da bilgi ne yapıyordu? Zaten verebiliyordu. Onun dışında ilerlersek yine bakın detayları görebilmek aslında güzel ama burada detayların içerisinde boğulma tehlikesi de tabii ki var. Biz şimdi ben özellikle zaten şu an anlatırken önemli olabilecekler üzerinde konuşuyorum. Misal last price change. Şimdi last price change önemli mi? Evet, tabii ki önemli. Fiyat değişiklik tarihi arkadaşlar. Son üründeki fiyat değişiklik tarihi de burada yorumlama yapmak açısından önemli. Son güncellemeler, son <clears throat> hızlı geçtim şurayı bilerek. Buybox'ın anlık fiyatı arkadaşlar. Bakın şimdi Buybox'ın şu anki Buybox alan satıcının bize fiyatını veriyor. Artı 30 günlük ortalamayı gene bize sunmuş oluyor. Bu arada değişikliği de görmüş oluyoruz Buybox fiyatındaki. Bu değişiklik tabii ki yorumlamaya açık bir durum. Onun dışında 90 günlük ve 180 günlük Buybox değişikliklerinde burada görmüş olduk. Şimdi yine burada Buybox'la alakalı droplar var. Yani drop 1 günlük, 7 günlük, gördüğünüz gibi 90 günlük, 30 günlük drop yüzdesel değişiklikleri var. Buybox düşüş yüzdelikleri bunlar. Buybox stoğu da vermiş bize. OOS verilmiş. Yine çok önemli arkadaşlar. Yani Keepa bu konuda çok keyifli bir yazılım. Şimdi Buybox'ın sahip olduğu satıcıyı belirtmesi değerli bir durum arkadaşlar. Burada yine drop yapan ya da stok ticaret yapan bir FBM satıcı içinde, online arbitraj yapan bir FBA satıcı içinde önemli bir veri. Buybox'ın şu an kimde olduğu konusu çok önemli. Çünkü siz ne ürün araştırırsanız araştırın arkadaşlar ve hangi ürün analiz yazılımını kullanırsanız kullanın, çıktı olarak verileri aldığınızda birçok ürünle karşılaşırsınız. İnanın şu an aslında binlerce üründen bahsetmiyorum. Bu cümlem içerisindeki doğru oranlama yani yüzlerce, 100, 200, 300 ürün dahi olsa önemli olan burada hızlı bir süre içerisinde sizin satış yeteneğinizin olabileceği ürünü bulabilmeniz, tespit edebilmeniz ve orada maliyet çalışması yapacağınız evreye girebilmeniz lazım. Şimdi stok ticaret yapan bir arkadaş, Buybox FBA olan ürünlerle dolu bir listede analiz yapacak olsa bu çok Çok problemli bir zaman ister ve burada muhtemelen başarıyla sonuçlanamazsınız. Yani odağınız çabuk dağılacaktır. O yüzden bu filtreleri bu sütunlarda filtrelemeler yaparak burada elemenizi de sağlayacaktır tabii ki. Şimdi Buy Box'ın verilmediği durumlar yine belirtilmiş Keepa detayında. Gene çok güzel burada. Özel filtrelemeler yapmak için yine burada tabii ki kullanılabilir. Buy Box Prime Exclusive'lar, Back Order'lar, Pre-order'lar, bunları da vermiş zaten. Şimdi Amazon'un fiyatı verilmiş. Bakın Amazon'un anlık fiyatı verilmiş. Amazon'un anlık fiyatının olması demek zaten Amazon şu an burada listede gibi bir sonuç çıkıyor otomatik olarak. Onun dışında yine Amazon 30, 90 ve 180 günlük fiyatlarını da gördüğünüzde Amazon'un, yani ben şu an şunu söyleyebilirim, yani Amazon bu ürünlerde zaten sürekli hiçbir şekilde aksatmadan listede olduğu ne yapılabilir? Görülebilir yani. Bunu buradan okuyabilirsin. Yine Amazon'la ilgili detay bilgiler vermiş. Amazon'un en düşük fiyatı verilmiş. Tamam. Devam edelim. Evet, yeni fiyat. Şu anki fiyat yeni satıcının fiyatı olarak verilmiş. 30 günlük ortalamadaki değişkenler. Şimdi bakın mükerrer gibi olan veriler var mı? Var. Bunu şeyde de görebilirsiniz zaten. Yani Keepa'nın işte product bölümüne, ürün araştırma bölümüne girdiğiniz zaman orada da bir filtre girdin mesela. Aşağıda buna benzer bir filtreye girdiğini görebilirsin. Aslında bu mükerrer değildir. Kendini asla tekrarlamıyordur. Keepa'nın içerisindeki filtreler bölümü arkadaşlar ve bu çıktılardaki durumda sizin kendi özel stratejinize göre aslında sınıflandırılmaya müsait bir şekilde çeşitlendirilmiştir. Yani bu bir mükerreriyet değil. Sizin ürün araştırma analizinize göre size tercih imkanı sunmuş olmasından kaynaklanır. O yüzden bunu mükerrer gibi görmeyin. Ama işinize yaramayanları burada sütunları tabii ki kaldırabilir ve sadeleştirebilirsiniz. Ben şu an bütün sütunları açarak burada bir açıklama yapıyorum. Devam edelim. Şimdi FBA fiyatı da var burada bakın mesela. Yani FBA olarak bir satıcı fiyatı var burada. Demek ki FBA bir satıcı da listede. Onun dışında yine 30 günlük, 90 günlük ve 180 günlük dilimlerde de FBA satıcı fiyatı görüyoruz. Bu da yine zaten önemli bir veri. Bunlar sıfırlanmalı arkadaşlar. Şimdi normalde biz işte yeni başlayan acemi bir online arbitraj satıcısı veya stoksuz ticaret yapan bir arkadaşın da olduğunu düşünecek olursak normalde çıktı olarak verileri aldığınızda bunların burada olmaması lazım. Yani bu fiyatlandırmalarla karşılaşmamanız gerekir. Yani yanlış asinler üzerinde bir listeleme yapıyorsunuz anlamına gelebilir aslında. Ben şu an genel ifadeyle bir açı sadece sütunları konuşuyoruz. Kıyas yapmaya çalışacağız malum.
Yine FBA'nin en düşük ve en yüksek fiyatları var. FBA seller'ların şeylerini vermiş, ID'lerini vermiş. Kesintiler, masraflar, bunları da vermiş. Evet, FBM satıcı da varmış <laughs> arkadaşlar aynı üründe. Şu ilk sütundaki üründe. Onun fiyatlarını da bize vermiş. Ondan sonra. Yani hem Amazon fiyatı gördük bu ilk sütundaki ASIN'de, hem FBA satıcı fiyatlandırması gördük, hem de FBM fiyatlandırması görmüş olduk arkadaşlar. Yani 3 satıcı modellemesi de aynı ASIN'in içerisinde satış bekliyor durumunda. Evet, FBM satıcıların arkadaşlar buradaki dropların, yani 7 gün, 30 günlük, 90 günlük drop oranlarını da yine aynı şekilde vermiş doğal olarak. En ucuz FBM satıcının ID'sini paylaşmış. Ve devam ediyor. Bakın teferruat çok fazla. Yani biz bir Amazon.com hesabı açsak, bir de Amazon.ca hesabı açsak, bir ASIN'i alsak, bu ASIN üzerinde incelemeler yapacak olsak, bizim o incelemelerde baktığımız kısımların her biri burada grafik halinde önümüzde Excel tablosunda var aslında. Ama yani şimdi konuya hakim olmadan bir grafik, yani bu tarz bir Excel tablosu üzerinde aynı okumaya yapmak tabii ki zor olabilir burada. Belki birçok arkadaş için, ama önümüzde ekranlar olsa yine biz bu verileri takip ediyor olacağız. Bunlar üzerinde konuşuyor olacağız aslında. Yani Keepa'nın analiz tarafı ile ilgili zaten söz yok ama Grabber tarafıyla alakalı ürün toplayıcılığı ile ilgili bir kıyaslamaya gidecek olacağız. Konumuz o. Ama şu an ben negatif bir durum gördüm mü derseniz hayır görmedim diyeceğim. Çünkü burada taratılan ürünlerde arkadaşlar bir çerçeve vardı. Bu çerçeve bir mağazanın envanteriydi. Şimdi bir mağazanın envanteri üzerinde siz çok basit, çok böyle daha dün yapılmış bir grabber kullanacak olsanız da size aynı sonucu verecektir. Bakın bu değişmeyecektir. Tamam mı? Ama bir Amazon Kanada hesabı içerisinde bir araştırma yapıyorsunuz mesela, size 10.000 tane sonuç veriyor ya da 30.000 tane sonuç veriyor diyelim. Ya da 50.000 tane sonuç veriyor diyelim. Biz aslında şimdi konu olarak bu 50.000 tane ürünün içerisinde istediğimiz filtrelere göre bir analiz yapma durumudur. İşte tam olarak da burada Keepa yeterli kalamıyor. asinspotlight gibi Amazon veri tabanına en yakın sonucu verebilecek Ve hızlı arkadaşlar. Toplayıcıları tercih etmemizin sebebi biraz da bu. Analiz için Keepa kesinlikle Asin Spotlight'ın çok üstündedir arkadaşlar. Ama ve lakin Grabber özelliği olarak eğer bir mağazada çalışma yapmıyorsanız, ki yapmamalısınız, genel olarak veri tabanları üzerinde bir çalışma yapıyorsanız ki çok doğru bir noktadır. Burada başlangıç hareket noktanız Keepa olur ise burada sorun yaşar ve aslında oradaki 50 bin, 40 bin ürüne ne yapamıyor olacaksınız? Erişemiyor olacaksınız arkadaşlar. Daha az bir envanter içerisinde, envanter yapısı içerisinde çalışma yapıyor olacaksınız. Şimdi Asin Spotlight'ın çıktısına geçelim. Şimdi de aynı üründe, yani özür dilerim, aynı mağazada Asin Spotlight ile Grabber özelliğini çalıştırdık. Asin Spotlight'te iki kademeli bir Grabber taraması var arkadaşlar. İlkinde hiçbir detay yoktur. Sadece size işte ASIN'i, ürün açıklamasını verecektir. Title verecektir. Ama diğer verileri vermez. İkinci taramayı başlattığınız zaman da burada eğer bir filtreleme yapmadıysanız o bütün ASIN'lerin içerisindeki diğer detayları verir. Şimdi zaten biz ona bakacağız. Eğer bir filtreleme yaptıysanız da bu sefer size o kalabalık sonucu vermez. Sizin yapacağınız özel filtrelere göre o mağazadaki bütün sonuçların sadece filtrelerinize uygun olanını verir. Bu mantıklı bir çalışma mıdır? Dediğim yer mağaza kısmı, mağazadaki ürünlere bakma kısmı. Asla mantıklı bir çalışma değil arkadaşlar. Asla değil. İsterseniz en vasat mağazayı alın, tarayın. İsterseniz işte yıllar boyunca Amazon'da çok başarılı olmuş mağazaları taratın. Onların ürünleri üzerinde bir çalışma yapın. Tamamen deli işi arkadaşlar böyle bir çalışma. Şimdi biz ama <laughs> sırf o cümleyi kurabilmek adına herhangi bir mağaza üzerinde bir listeleme yaptık. Gayemiz iki tane yazılımı Grabber özelliği olarak çünkü kıyaslamaktı sadece. Sadece o cümleye değindik yani, bu kadar. Asin Spotlight'ın çıktısı bir filtreleme yok arkadaşlar. İki seviyede çalıştırıldı. İki seviyede de çalıştırılırken Asin Spotlight'ın içerisindeki Deep modu da aktif hale getirdim. Deep mod bir mağaza içerisinde çalışma yaparken kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Ama Deep mod bende zaten aktifti çünkü ben ürün araştırması yaparken mağazayla şununla bununla uğraşmam. Yani böyle bir şeye enerji harcamam.
Ben Amazon veri tabanı içerisinde odaklandığım bir konu varsa onun üzerinde Amazon veri tabanında çalışma yapmak isterim. Şu ülke bu ülke şu an önemli değil. Burada Deep Mode açık olduğunda ben hep şunu gördüm. Yani Grabber'larda da görmek istediğim konu zaten Deep Mode gibi özelliklerin olup olmamasıdır. Deep Mode yavaş çalışır arkadaşlar. Fakat veri tabanındaki bütün ürünleri alır. İnaktif durumunda olan, aktif durumunda olan, işte şu bu birçok ürünü bizim önümüze verir. Yani şu an aktif olmayanı da verir demek istiyorum. O yüzden veri tabanı açısından bize yakın sonuçları veren sonuçlardan biridir ASIN Grabber. Ama bir analiz olarak çok güçlü değildir. Ve analiz tarafında da aldığı verileri Keepa'dan alır arkadaşlar. Keepa'nın kendi içindeki güncellemesinden alır. Biz şimdi Keepa tarafını, Keepa boyutunu bu Excel çıktısında göremiyor olacağız. Ama aslında Spotlight'ın kendi dashboard'u içinde işte fiyat, satıcı, satıcılar, buy box olanlar, lowest olanlar, bunlar işte 30 günlük, 90 günlük fiyatlar ya da sales rank düşüşleri, bunların hepsini mouse'la zaten ilgili modüle geldiğinizde size hemen bir Keepa görseli, Keepa sonuç görseli sizin önünüze gelir. Şimdi ASIN'i vermiş bize. Tamam, URL indeksi, keyword, URL keyword geçelim. Domain, link, title, bunlar önemli değil. ASIN'i veriyor olması önemliydi. Kategori, ana kategoriyi vermiş yine. Markayı vermiş, güzel. Ondan sonra Trademark Record. Şimdi bu Trademark Record kısmı evet var ama ben aslında Spotlight'ın burada trademark tespitiyle ilgili çok başarılı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ticari marka kaydı sonucu ama var mı? Var böyle bir durum. UPC ve MPN kodları yine var ama Keepa'daki gibi hani hiç hatasız geliyor mu dersen gelmiyor. Yani burada da aynı ticari marka kaydı gibi buradaki sonuçlardaki MPN ve UPS, UPC şeylerinin kodları yoksa hani burada yanlış bir karar vermemelisiniz. Bunu hem dropçular hem online arbitrajcılara söylüyorum. Rating var, review var, BSR var arkadaşlar. Bu BSR verileri şimdi hemen şu an anlık mı derseniz ben hayır. Keepa'da da Asin Spotlight'ta da buradaki BSR verilerinin gerçek zamanlı. Şimdi anlık demek başka bir şey. Gerçek zamanlı demek başka bir şey aslında. Gerçek zamanlı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bu veri buraya geldiğinde ne zaman güncelleme almıştı? İşte bu güncellemeden sonra bir daha güncelleme aldı mı, almadı mı? Ya da hangi sıklıkla güncelleme alıyor? Şu an biz bunu bilmiyoruz ya. Bu kapalı kutu bir durum.
O zaman ne yapılmalı? Yanıltır mı? Çok büyük bir yanılgı içinde de kalmazsınız ama mutlaka diyelim bir ürüne ya da ürün gruplarına karar vereceğiniz zaman yine Amazon'da bu sonucun artı ya da eksi yönlü değişebileceğini unutmayın. Çünkü gerçek zamanlı değildir arkadaşlar. Şimdi ürün yazılımların tamamında size current diye, yani anlık diye verdiği veri onun son güncellemesindeki değerdir. Tamam. Ama onu ne zaman yaptı? Yani ona göre o anlık ne zaman? Bunu bilmiyorsun. O yüzden şöyle söyleyerek konuyu aslında daha olgunlaşmasını sağlayalım. Bu yazılımın hiçbiri gerçek zamanlı bilgi vermez. BSR'ye geldik. Prime bir satıcının olduğunu görüyoruz. Bakın burada Kanada tarafında bunu veriyor. Yani o zaman Prime satıcı varsa FBA bir satıcının olduğunu görüyoruz. İşte Kanada doları olarak fiyatlandırılmış vesaire. Gereksiz bizim için. Fiyatı, satış fiyatı, shipping ücreti, kuponu var mı yok mu, satıcı sayıları. İşte mesela biz şimdi Asinspotlight'ın dashboard'una geldiğimizde burada satıcı sayılarına baktığımız zaman arkadaşlar satıcıların kim olduğunu da görebiliyoruz. Mesela ondan sonra kaç kişi satıyor bunu görüyoruz. Varyasyon durumunu görüyoruz arkadaşlar. Üründe varyasyon var mı yok mu bunu görebiliyoruz. Şimdi mesela Keepa'da ek olarak bu varyasyon durumu sonucunda şey de var. Şimdi varyasyon var ama varyasyon neyle ilgili? İşte size mı, ebat mı, işte renk mi? Neyle ilgili bir varyasyon var? Keepa'da bunu da görebiliyoruz. Önemli mi? Evet. Analiz için çok önemli bir detay o. FBA seller var mı? Yani FBA satıcı var mı? Zaten vardı. Prime'de mesela görmüştük Prime'lar orada. Burada da sayıları var arkadaşlar. FBM seller satıcı sayıları. Yani bu bir drop yapan olabilir. Şimdi şurada hızlı bir şey girelim. Yani FBM satıcı ya da FBA satıcı dediğimizde yanlış yere doğru zihinsel olarak karar veriyorsunuz. İşte FBA satıcı varsa online arbitrajdır. FBM satıcı varsa da kesin dropshipper'dır deyip yanlış bir yönlenmeye gidebiliyor. Bu asla sabit değildir arkadaşlar. Bu bir küme ismidir. FBM Sellers bir kümedir. FBA Sellers da bir kümedir. FBM Sellers kümesinin içerisinde sadece dropshipper'lar yoktur. Başka satıcılar da vardır. O yüzden hani bak burada sadece işte FBA satıcı yokmuş dedik diyelim. Bak burada bir örneği var. Burada 0 diyor. FBA seller yokmuş. Yani stoklu yapmıyormuş ama 4 tane FBM seller varmış. O zaman biz bu ürünü biz niye listeleyemeyelim derseniz bu yanlış bir sonuç olur sizde karar olarak. Yine burada kontrol yapmak durumundasınız. Çünkü kümenin içinde bu FBM kümesinin içerisinde zannetmeyin ki sadece dropshipper'lar var. Aylık satış adedi vermiş. Şimdi aylık satış adedi gerçek zamanlı değildir. Şimdi Keepa'da da vardı o biliyorsunuz. Helium'da da var.
Ama anlık gerçek zamanlı bir veri olmamakla beraber burada aylık satışla alakalı sonucu asla Amazon'dan veri olarak alamazlar. Burada BSR oranı ve envanter yapısı ile ilgili bir orantı var aslında. O yüzden buradaki aylık satışı asla asinspotlight ve Keepa üzerinde bir şey görüp de bu kadar çok satıyor mu ya da bu kadar az satıyor mu değil. Burada BSR ve kategori üzerinde bir hesap yapma, bir matematik yaparak ilerlemeniz daha doğru. Ürünün ebatlarını vermiş arkadaşlar. Product Dimension. Mühim mi? Evet, önemli. Drop yapan arkadaş için de önemli. Dedim ya, şimdi strateji geliştirirken bunlar hep aslında bizim kullandığımız konular olabiliyor. Tercih ettiğimiz stratejiye göre. Ürün ağırlığı gene öyle, ona keza öyle. Paket ağırlığı çıkmamış mesela burada. Paket ağırlığı çıkmalıydı. Çünkü Product Dimension, yani bu noktada asinspotlight bence hatalı hareket ediyor. Product Dimension'la Package Dimension arasında ürün ve paket ebatları noktasında fark var. Eğer biz buradaki ebatlarla ilgili özel bir strateji belirleyecek olsaydık Package Dimension'ı referans almayı şahsen isterdim ben. O yüzden burada bunu vermemesi ama Product Dimension'ı vermesi aslında eksi bir durum. Shipping weight'i yine çıkartmamış. Onun dışında buy box var mı? Stokta var mı? Yok mu? Yani stoğu aktif mi değil mi? Var. Varyasyonu var mı? Ve sold by Amazon, Amazon tarafından satılıyor mu, satılmıyor mu gibi bir detayı vermiş. Az analiz tarafı gördüğünüz gibi. Yani Keepa ile zaten teferruatlandırma olarak uygun değil. Satıcı ve fiyatlandırma ile ilgili verileri de Keepa'dan aldığında zaten söylemiştim. Ama Grabber özelliği olarak eğer Amazon veri tabanı içerisinde daha profesyonel bir tarama yapıyorsanız sadece asinspotlight değil, yabancı bir yazılımdır asinspotlight. Asinspotlight gibi bütün veri tabanını çok hızlı bir şekilde size listeleyebilecek güzel yazılımlar var, yok değil. Peki analiz tarafı kötüyse ne yapılmalı? Burada şöyle bir şey söyleyelim. Eğer dünyanın en büyük marketplace'i içerisinde profesyonel olarak satış yapacaksanız ekipman olarak arkadaşlar güçlü olmak, donanım olarak güçlü olmak gerekiyor. Bir entegre yazılım değil. Yani sadece böyle bir şey yok tabii ki. Ondan sonra burada hem iyi bir grabber'a hem iyi bir ürün analiz yazılımına evet tabii ki ihtiyacınız var. Ekipmansız olmaz arkadaşlar. Ben de şu an bu içerikte bunlardan sadece bazılarını değinmek istedim.